Çağatay, hoş geldin mahalleme. Senden bir şey rica edeceğim. Aliağa halkı için e, yazlık ve kışlık düğün salonu. Gidip ki insanlar yüz elli milyar, iki yüz milyar düğün salonu parası veremez. Kimisi verir, kimi insanlar veremez. Halkı da düşünmemiz gerekiyor. Değil mi canım? Hoş geldin.
Şimdi Aliağa'da biliyorsunuz iki tane düğün salonumuz vardı, yapılmıştı. Bizim dönemimizde yapılmıştı. Ama maalesef birisi belediye hizmet binası oldu, birisi de özelleştirildi. Biz o özelleştirmeyi iptal edeceğiz. O özelleştirmeyi iptal edeceğiz ve ardından bir tane daha düğün salonu yapacağız. Çünkü ihtiyaç çok fazla. Bakın yapabilen insanlar zaten yapıyor. Gidiyorlar Foça'da yapıyorlar, Türkeli tarafında yapıyorlar, Çaltere'de yapıyorlar. Buluyorlar özel bir yer yapıyor. Ama zaten bizim belediyeciliğin amacı sosyal belediyecilikse belediyenin amacı yapamayan insanları yaptırabilmek. Bizler düğün yapamayan çocuklarımıza ücretsiz düğün yapacağız. Düğün teşvikleri vereceğiz.